Hı. Şimdi arkadaşlar yamuğu tekrar edelim dedik. Karşılıklı iki kenar. Bulanık gözüküyor mu? Ha, tamam. Bu kaydı YouTube'a atacağım çünkü de arkadaşlar. YouTube'a ne zamandır video atmıyorum. Benim bir tane bak soru sayfam var. Onu takip edin ha. Mat Geomat. Onu hep söylüyorum da. E, hep zor kitapların geometri, mat bir, mat iki sorularını paylaşıyorum çözümleriyle beraber. Şu Instagram'dan dört bininci kullanıcıya ulaşacağım. Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Biliyorum biliyorum. Ben hep söylüyorum girdim sınıflarda da. Yine de oradaki sorular güzel sorular çünkü arkadaşlar detaylı sorular var. Olur da denk gelirse bakarsınız ya. Şimdi Ege, ol bir zahmet. O kadar basket oynamışlığımız var. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi tekrar ediyorum. Buraları e, sileriz atarız. Kayıt yapıyoruz sonuçta. <laughs> Buraları çıkaracağız arkadaşlar. Tamam oğlum yaparsın. Ayıp ediyorsun, seni tanıyorum, merak etme. Şüphem yok senden. Sen de beni biliyorsun. Hadi bakalım. Şimdi e, karşılıklı iki kenar paralel, tamam, yamuk ismini almış dedik. Açılar birbirini bütünler olduğu için yüz seksen. Bunlar hep temel bilgiler dedik. üç yüz altmışta dörtgen bilgisi iç açıların toplamı diye ele almıştık. Yamukta orta taban. Orta tabanın ne olduğunu önce gördük. İki paralel doğru arasında her iki kenarı ortadan bölecek şekilde bir paralel geçirdik. Burayı da birebir böldü. Burayı da farklı birebir böldü. Orta taban burada alt tabanla üst tabanın yarısı oldu dedik. Nereden geldiğini ispatını gösterdik. Thales'ten geliyor dedik. Devam edelim. Sonra orta taban değil de herhangi bir paralel çekersek dedik. O paraleli de aynı şekilde D E bölü E A oranı C F bölü F B'ye eşit olduğu için şurası yine Thales. Şurası Thales. X eksi A X eksi C'ye eşitmiş arkadaşlar. Onu da şu demin yaptığım gibi yukarıdaki paralel çekerek yapabilirsiniz diye anlatmıştım. Devam edelim. Sonra yamukta köşegeni bir inceleyelim dedik. Yamukta herhangi sıradan bir yamukta köşegenler kesişiminde şuranın x x olduğunu nedenini anlattım. Ve Z kuralından çıkan açılardan kaynaklı benzerlikler ortaya çıktı dedim. Ve E F bu yüzden iki x'i alıyor dedik. Burası da x ise burası da x. Mesela sana buraya sekiz veriyorsa sen buraya sekiz direkt yazabilirsin. Sana sekiz sekizi vermeyecek. Bu, bu sadece köşegenlerin kesim noktasından geçen paralellik E F olursa. Köşegenlerin kesim noktasından geçen. Tamam.
Devam edelim. Ah Ege ah. Girdin yine araya. YouTube'da sesin çıkacak. Hadi bakalım. <laughs> Hadi A C X. X eşittir A eksi C. Sanki bir milyon takipçim varmış gibi de yetmiş yedi abonem var. <laughs> Yalova'da kaldık yetmiş yedi aboneyle. Ama oraya çok önem vermiyorum ya. Şimdi olsa da zaten bu zamanda zor artık YouTuber olmak. Şimdi arkadaşlar A X C. Bakın burada da herhangi bir E F köşegenlerden geçmemiş de herhangi bir yerden geçmiş. Ne dedik burada da X alt taban artı üst tabanın farkı bölü iki. Bu da iki, iki kelebek bir Thales'ten geliyor dedik. Hiç ispata girmedim o yüzden. Devam edelim. Yamukta alan. Şimdi yamukta açılarla ilgili konuştuk. Kenarlarla ilgili konuştuk. Gelelim alan. Şimdi alan her zaman bildiğimiz sözel bir bilgi vardı. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Bunu hep zaten bu şekilde biliyorduk. Neden böyle olduğunu üçgenlerle anlatmış oldu. Geçelim. Ondan sonra arkadaşlar herhangi bir yamukta herhangi bir paralel çektiğimizde alan ikiye bölünüyor dedik. S bir S iki. Yukarıda da S bir yamuğu var, aşağıda da S iki yamuğu varmış gibi. Bu alanların oranları alt tabanın karesi eksi üst tabanın karesi, S bir içinde alt tabanın karesi eksi üst tabanın karesi. Büyük olanların başa geldiğini unutmayın burada. Negatif çıkmaması için. Önemli bir özellik dedik. Yine orta paralelle çekilmiş, orta tabanla çekilmiş arkadaşlar oluşan bir köşede şu üçgenin alanıyla S iki, S üç ve büyük üçgene S bir dedik. İki köşeden orta tabana, orta noktasına çekilmiş oluşan şu özel üçgenin alanı S bir, S iki artı S üçe eşitmiş. Yani şu alan üstteki ve alttaki küçük üçgenlerin alanlarına eşitmiş. Nedeniyle ilgili konuştuk. Paralellikten nasıl çıktığını anlatmıştık. Devam edelim. Ya dörtgende öğrendiğimiz bir özellik vardı. Karşılıklı alanların çarpımı e, diğer karşılıklı alanların çarpımına eşitti demiştik arkadaşlar. Ama yamukta da ortak taban olduğu için ve ortak yükseklik olduğu için şu alanlar eşit çıkıyor dedik. Bunu üçgende de öğrenmiştik. İki paralel arasında ortak tabana bağlı üçgenler eşit çıkar dedik, şu alı çapraz alanlar. S iki S iki oldu burası. E bununla bunun çarpımı, bununla da bunun çarpımı yamuk bilgisiydi, şey şu dörtgen bilgisiydi. Onu da orada görmüştük.
Sonra dedik ki yamuğun da kendi içinde özel ayrışımları var. Bunlardan biri dik yamuk dedik. Dik yamuğu tanıdık. H, H, B, C direkt indi A eksi C. Alan zaten aynı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki dedik. Şu kenarı bulmak için de şu ekstra çizgiye ihtiyaç duyulur dedik. Burada bir Pisagor ortamı yaratırsın çünkü. Oradan da B'ye dair cümleler kurabilirsin dedik. Özel bir durum dedik. Daha bu yokken dik yamuğun köşegenleri dik kesişmişse H kare A çarpı C oluyor dedik. Neden H kare A çarpı C'yi? Şuradan bir paralel hayalet çizgi çektik. Sonuçta C ise bura C olur dedik paralellikten dolayı. E şurası doksan ise paralelse birbirini yüz seksene tamamlayacağı için şurada gizli bir doksan çıktı dedik. Sonra doksandan doksan inmiş H kare P K H kare C A'nın nedenini anlattık. İkizkenar yamuğu tanıdık. Artık karşılıklı iki kenar paralel olup diğer karşılıklı iki kenarların eşit olmasıyla ortaya çıkan özel bir dörtgen dedik. Yamuğun özel hali. Burada da C alt taban A, e, H'ları indirdik. C direkt buraya adını veriyor dedik. Şu üçgenle şu üçgenin eş olduğunu gösterdik açı kenar açıdan. Eş olduğu için C burası adını alınca sonuçta buralar aynı kenara alacağı için tamamı A iken A'dan C'yi çıkardığımda A eksi C. Yarısını burası alır dedik. Kalan yarısını da burası alır dedik. Alanı da o şekilde A H çarpı H C alan yazabilirsiniz dedik. Sonuçta şurası A artı C bölü ikiye eşit çünkü. Sonra ikizkenar yamukta da köşegenlerin dik kesişme durumunu inceledik. Dik kesişmeler hep özel bir durum belirtiyor dedik. Dik kesiştirdikten sonra neden ikizkenar yamuk olup alan sadece h kareye bağlı olduğunu muhteşem üçgenler ve şuradaki küçük ikizkenar üçgenler ispatın arkadaşlar gerekliliği de oradan çıkıyor demiştik. Tamam.